Tekrardan hoş geldiniz. Son sunumu bana bıraktı arkadaşlar. Dediler ki bizim anlattıklarımızı bir toparlar mısın? Bunların hepsinin arkasında ne oluyor, ne bitiyor? Önceki konuşma yapan arkadaşlarımın hepsine çok teşekkür ediyorum. Çok değerli teknik anlamdaki bilgileri, teknoloji tarafını, teknolojinin nereye geldiğini, en sonunda Emrah dedi ki bu kadar teknoloji ilerledi, bir de bunun güvenlik tarafı var. Geçmiş yıllarda bu kadar sıkıntımız, sorunumuz olmuyordu ama bu açılımlarla işte inovasyon dedik, dijital değişim dedik, dünyamızı bir noktaya getirdik. Şimdi oradaki açıkları, eksikleri kötü niyetli kullanmaya çalışan insanlar için önlem almaya çalışıyoruz. Bizim bu tarafta konuşacaklarımız neler? Tabii teknolojiyi bu noktaya getirdikten sonra bizim de servis tarafıyla ilgili ihtiyaçları konuşmamız gerekiyor. Burada ne var? Az önceki sunumların hepsinde dikkat ederseniz ne olursa olsun günün sonunda orada bir tane kutu var, bir tane appliance var. Bir kablonun takılması gerekiyor, bir enerjinin bağlanması gerekiyor. O kısımda burada. Hayata geçerken de hayata geçtikten sonra üzerine yapı olarak ne mimar ederseniz edin, bunu donanımın dışında yönetim yazılımları neyle yönetirseniz yönetin, günün sonunda bir tane cihaza her daim dokunmak gerekiyor. Şimdi teknolojiden bahsettik, değişimden bahsettik. Her geçen gün bu teknoloji ve buradaki değişimler farklı algılanmaya devam ediyor. Biz buna şöyle bir değerlendirme yapıyoruz. Bu dijital değişim ya da gereksinimler artık kurumlardaki, kuruluşlardaki ihtiyaçların analiz edilmesi ve doğru bir çözüm üretilmesine yönelik bir iş modeli haline gelmeye başladı. Bu çerçevede baktığımız zaman da yine arkadaşlarımın bahsettiği ürünleri kullanarak, çözümleri kullanarak en doğru çözümü, en ekonomik yatırımı, en geleceğe dönük çözümleri bulmak ve bunları hayata geçirmek tarafında biz de gerekeni yapar durumdayız. Bu geri gidiyor, bu ileri gidiyor, çözdük. Tabii bu bir bütün halinde olan bir süreçtir. Satışla başlayan, akabinde servis hizmetleriyle, saha hizmetleriyle devam eden bir süreçtir. Şimdi Destek AŞ'ye baktığımız zaman 28 yıldan bahsediyoruz. Aslında bunu ikiye bölmek gerekiyor. Çünkü şirketimiz kurulduğunda servis kökenli bir şirketmiş. Saha hizmetleriyle, onarımla, altyapı hizmetleriyle bu işe başlamışız. Bunu neden söylüyorum?
2010 yılından sonra tüm üreticilerin ürünlerini de satar hale müşteri talepleriyle gelmişiz. Siz hizmetleri verir durumdayken bu ürünleri neden satmıyorsunuz? Neden bize bu imkanı sağlamıyorsunuz? Talebiyle biz de o tarafta satış yetkinliğini de bünyemize katıp 24 yılın 14 yılında sadece servis hizmeti veren, geri kalan son 14 yılında satış artı servis hizmetlerini veren bir şirket haline gelmişiz. Bu kısım gerçekten hani kendim bu departmanı yönettiğim için söylemiyorum, kritik bir nokta. Çünkü çözümlerin içerisinde biz bu noktadan bakmaya gayret gösteriyoruz ve bütün çözümlerimizi müşteri tarafındaki doğru noktaya taşımaya çalışıyoruz. Servis çözümlerimizin içerisinde departmanlarımız var doğal olarak. Bir profesyonel hizmetler ekibimiz var. Az önce Emrah Bey'in anlattığı çözümleri danışmanlık seviyesinde sizlerle konuşabilecek, sizlerin ihtiyaçlarını analiz edebilecek ve bu değerlendirmeleri yapabilecek ekibimiz bu departmanda. Saha hizmetlerimiz, az önce bahsettiğimiz donanımları götürüp bir data center'a koymak gerekiyor. Orada bir kabine yerleştirmek gerekiyor. Bir işte fiber kablosunu çekmek gerekiyor. Yetmiyor, enerji altyapısında ihtiyaç var. Bunları da tamamen kendi bünyemizde işletebilir hale geldiğimiz bir departmanımız. Onarım ve garanti hizmetleri, satışını yaptığımız ürünlerin büyük bir kısmında yetkili servis garanti hizmetlerini verebilir durumdayız. Üreticilerle bunların anlaşmaları yapılmış ve bu kapsamda sattığımız ürünün genelde dışarıya herhangi bir servise götürmeye ihtiyaç kalmadan sizler için en hızlı çözümü üretebilmek adına bu bölümümüz, bu departmanımızda bu hizmetleri verebilir durumda. Hizmet satış diye adlandırdığımız bir satışımız var, bir de hizmet satışımız var. Hizmet satışımızdaki bakış açımız müşteri tarafındaki bakım sözleşmeleri. Yani herhangi bir ürün, yeni bir ürün satışı olmayan, bir proje olmayan, mevcuttaki ekipmanınızın, envanterinizin Türkiye coğrafyasındaki bütün hizmetlerini alabileceğiniz. Burası servis bakış açısıyla ya da servis yetkinlikleriyle hesaplamaların yapıldığı, sizlerle uzun zamandır çalışıldığı için oradaki ihtiyaçların doğru analiz edilmesi ve buna göre bu hizmet modelinin belirlenmesiyle söz konusu.
Yedek parça kısmı yine üreticilerimizin yedek parçalarını temin edip sizlere sunabilme şansımız ya da hepimizin bildiği Green Market'ten ihtiyaç halinde daha hızlı çözümler ya da sizin ihtiyacınızı en efektif şekilde çözebilmek için ayrı bir departmanınız yer alıyor. Proje yönetimi diye adlandırdığımız burası, hani proje yönetimi bildiğiniz gibi çok büyük bir kelime aslında. Bunu biraz daha teknik tarafta düşünebilirsiniz. Kamuda özellikle proje süreçleri biraz farklıdır ve buranın bir yönetim sistemiyle takip ediliyor, gerçekleştiriliyor olması gerekir. Mevzuatların bilinmesi gerekir. Hepimizin bildiği gerçeklikler. Biz de bu tarafta teknik kısımda en azından bu işin doğru yönetilmesi, müşterinin tek noktadan bu ihtiyaçlarını karşılayabilmesi ve takip edebilmesi için böyle bir departman başlığımız da var. Şimdi kurumsal çözümler kısmı diye yine ana başlıklar halinde bahsedecek olursak hepimizin bildiği şimdi veri merkezi çözümleri, işte tabiri caizse veri merkezi var, veri merkezi var. 3 tane kabinden bir tane işte klimayı koyduğumuzdaki yere de veri merkezi diyoruz. İçerisinde işte binlerce sunucunun olduğu, belki bir kısmımızın şu ürün nedir hiç tahmin bile edemeyeceği, farklı işte soğutma sistemlerinden alarm sistemlerine, yönetim sistemlerine varıncaya kadar daha geniş kapsamlı veri merkezleri de var. Buralardaki tabii bunların içerisinde bu söylemiş olduğum infrastructure, altyapı kısmını ayrı tutuyorum. Ama bu mimaride baktığınız zaman işte sunucular olsun, ortak kullanım alanları olsun, bunların network katmanları olsun, işte data storage tarafı dediğimiz katmanları olsun, bunların network bağlantıları gibi adlandıracağımız tüm üreticilerin ürün ailelerindeki cihazlarının bu başlık altında bunların çözümleri diyebiliriz. Altyapı ve ağ çözümleri az önce bahsetmiş olduğum burada cihaz sayısı tabii ihtiyaca yönelik kapsam şeklinde değişiyor. İşte bütünleşik mimariler var. Bunların işte aynı kabin içinde çözümleri var, farklı taraftan var. Hani çoğunu yaşadığınız, içinde bulunduğunuz bir mimari taraf bu kısım var. Şimdi dijital dönüşüm diye adlandırdığımız kısım tabii buna her kurumun ihtiyacındaki bakış açısı farklı. Birisine göre dijital dönüşüm İşte muhasebe arşivindeki evrakların dijitalleşip storage'e aktarılması da bir dijital dönüşüm. İşte bir satış pazarlama üzerine kurulmuş olan bir şirketin mobil uygulamayla işlemlerini ne diyeyim, kağıt işini ortadan kaldırıp sistem üzerinden akışlarla işte alınan siparişin ödemesinin alınması, tahsilatının yapılması, ne bileyim deposuna, stoğuna bilgisinin gönderilmesi, oradan müşteriye kadar gitmesi, müşterinin attığı imza ile bu sistemin tamamlanması gibi her bir çözümde bu kısım farklı. Burada da hani bunun içerisine işte büyük veri ve IoT kısmını dahil ettiğimizde bu kısımda da hani IoT dediğimizde ilk aklımıza gelen işte yıllardır telaffuz ettiğimiz teknolojiler diyelim. Yeni nesilde bunlar da değişiyor. İşte akıllı sistemler diyoruz, öğrenilebilen sistemler diyoruz. Şurası sadece bu üç başlık altında değil, hani daha da büyük bir yapıya gidiyor ama şimdi bunların ne kadarında biz müdahil olabiliyoruz ya da bunların ne kadarı yazılımsal tabana dayalıyor. Bizim yaptığımız işin içerisinde genelde biz bu sistemlerin mimari tarafında, yani bu sistemlerin oluşumunda katkı sağlıyoruz. Az önce söylemiş olduğum örneklendirmedeki sonrasındaki adımlar ihtiyaç sahibi tarafında biraz daha şekillenir hale geliyor. Az önce bahsettiğimiz şimdi veri merkezi kısmında bunlar lokalden takip edilmesi, merkezi bir yapıdan takip edilmesi, bunun içerisindeki sizin vaktinizi alacak kısımlar diyelim. Çünkü gördüğüm kadarıyla salonda büyük bir kısmımız yıllardır bu işlerin içerisinde olan insanlarız. Her gün monitör ettiğimiz sistemlerden bugün hani sistemin herhangi bir sıkıntısı olduğunda bize haber verdiği bir güne geldik. Bunlar çok güzel değişimler, güzel dönüşümler. Bunlar keyif alınacak taraflar diyelim ya da bizim işimizi daha konsantre, farklı bir noktalara taşıyan gelişmeler, değişmeler. Biz de bu taraftaki baktığınızda bütün yapı içerisindeki, çünkü her işletmenin, kurumun içerisindeki teknolojik kullanımı ya da cihaz donanımları farklılık gösterdiğinden kaynaklı. Buradaki hani konu başlıklarından baktığınızda az öncekini tamamlayacak unsurlar. Altyapı ve ağ çözümleri dediğimiz kısımda yine hani işte monitörünüzden toplantı odasındaki video wall sistemine, Aklınıza gelebilecek hani IT dünyası, ben bazen öyle tabir ediyorum. İşte kablonun ucundan başlayan bulutta sonlanan bir ara vardır diyorum. Arasını siz hayal edin. Bu kapsamda baktığınızda buradaki en önemli noktalardan bir tanesi az önce bahsettiğim şirket kültüründen kaynaklı, servis kökenli şirket olmaktan kaynaklı. Biz altyapı işlerinde de kendi ekibimizle bunları yapar halde oluyoruz. Bunun çok büyük avantajlarını gördük. Burası da yine çalışma mantığımızda baktığınız zaman işleri ele alış şeklimiz, verdiğimiz hizmetlerin genel bir açıklaması, dış kaynak hizmetleri, sözleşmelere bağlı hizmetler, yönetilebilir hizmetler dediğimiz az önceki kapsamda bahsedilen, burada tabii ihtiyaca göre analiz edilen parçaları var ama hepsinin arkasında ne yaparsanız yapın bir sahaya inme, bir cihaza dokunma unsuru hani burada anlam kazanıyor. İşte onarım hizmetleri olsun. Bu hizmet kalemlerini de bütün bir şekilde destek yapısı altında alabilme şansınız var. Bu az önce bahsettiğimiz yine konuların içeriği olarak yazılım uygulama tarafı, mobil cihaz yönetimi. Yani bu her kurumda, işletmede farklılık göstereceği için sizin ihtiyaçlarınız, yani orada sizin işinizin büyük bir vaktini alan, normal yapmanız gereken işleri ayırmanız gereken süre yerine takip etmeniz gereken bu hizmetlerin bu başlıklar altında baktığınızda bunların hepsini hizmet olarak sunabilme şansımız var.